Seyircilerimiz hoş geldiler, sefa geldiler. Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık. Ekran başındaki tüm Türkiye'me, yavru vatan Kıbrıs'a ve yurt dışındaki tüm Vatan TV izleyicilerine hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki İstanbul stüdyosundaki bütün arkadaşlarımıza da selamlar olsun, saygılar olsun efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Değerli arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün iki tane zehir gibi yine güzel güzel Vatan TV'yi mahcup etmeyecek, bizleri çok çok sevindirecek iki tane şeker gibi konuğum var. Bir tanesini hemen çağırayım, ondan sonra da diğerini davet edeceğim. Tahsin Şahin kardeşim, bir alkışlayabilir miyiz? Şöyle değerli izleyiciler. Teşekkür ediyorum. Evet. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şöyle oturalım değerli kardeşim. Tahsin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın?
Şükürler olsun. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, hamdolsun, seni gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun.
Buyur bir tanem. Evet, hemen ikinci konuğumuzu da çağırıyorum. Murat Özbay, alkışlar mıyız yine? Teşekkür ediyorum. Evet abicim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Buyurun şöyle alalım bakalım her ikinizi de.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız beyler?
Çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz efendim.
Bizler de hamdolsun çok çok iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin.
Teşekkürler.
Efendim, ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, çok değerli konuklarımızdan biri Tahsin Şahin. Nereden geliyorsun Tahsin kardeşim?
Efendim ben Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlı Azatlı kasabasından geliyorum.
Evet. Ne kadar güzel.
Hı hı.
Biz Niğdelileri çok severiz. Türkiye'nin bütün illerini çok severiz ama Niğdelilerin de tabii ki bizlerde ayrı bir yeri var.
Teşekkürler efendim.
Ses olsun, soluk olsun. Bir mozaik biliyorsun Türkiye. Tamamıyla bir mozaik. Siz de o mozaikten bizlere davetimize icabet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. O sizin güzelliğiniz.
Evet değerli abicim, siz nereden alıyoruz siz konu?
Ben Ankara Mamak'tanım.
Evet.
Bartınlıyım.
Asıl memleket Bartın.
Asıl Bartınlıyım ama işte Çankırılı hemşerilerimiz bizi çok tuttular.
Güzel. Evet.
Yarım Çankırılı oldu.
Ne güzel.
Böyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel. Çankırı hemşehrilerimiz de buradalar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederim.
Evet değerli kardeşim Tahsin Şahin kardeşim, şöyle bağlamanı bir alır mısın eline yavaş yavaş?
Tabii ki efendim.
Efendim ekran başındaki izleyicilerimiz ne yapıyorlar? Bizleri yalnız bırakmıyorlar. Tahsin kardeşim burada. Murat kardeşim burada. Vatan yazıyorlar. Bir boşluk bırakıyorlar. 3969'a da mesajlarını gönderiyorlar. Vatan yazıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz. 3969'a da mesajlarınızı gönderiyorsunuz. Bizler buradayız. Sizlerden gelen mesajlarla ayaktayız. Sizleri bekliyoruz. Bol mesaj, bol reyting diyorum ben. Haydi bakalım.
Ben o dosttan ayrı gezdim ağlarım, gezdim ağlarım. Har gözlerimden sel gizli gizli, senin ile ikrar verdim ezel. Kimseler görmeden gel gizli gizli, gel gizli gizli, gel gizli gizli. Kimseler görmeden gel gizli gizli, gel gizli gizli, gel gizli gizli. İnan ey cananı, belim büküldü, belim büküldü. Farkına varmadım, ömrüm söküldü. Deprem yoksa neden evim yıkıldı? Bu işte bir yaman, el gizli gizli, el gizli gizli, el gizli gizli. Ey yolcu destursu, bağ girilmez, bağ girilmez. Kadir bilmeyene hey dost kıymet verilmez. Her sazın döşüne pençe vurulmaz. İncedir kırılır tel gizli gizli, tel gizli gizli, tel gizli gizli.
Mahsuni Şerif'i yanar inlerim, yanar inlerim. Feryat eder geri geri, kendim dinlerim. Yardan ayrı kaldım, geçmez günlerim. Dakikam içinde yıl gizli gizli, yıl gizli gizli, yıl gizli gizli. Dakikam içinde yıl gizli gizli, yıl gizli gizli, yıl gizli gizli.
Teşekkür ediyoruz, sağ olasın.
Teşekkürler efendim, sağ olun.
Evet, Tahsin de